Günaydın günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Çoğu zaman videolarımda buna değinmişim. Elinde olan, elinde var olan şeylerini, kadrini, kıymetini bil. Ne demek istiyorum? Şimdi daha açayım. Bu işi almam lazım. Bu işe girmem lazım. Parası çok, çok iyi. O arabaya, o benim olacak. Bu kıyafeti almam gerekiyor. Bu markayı giymem gerekiyor. Bu arkadaşlığa, e, bu sevgililiği ben elimde tutmam lazım. Bu evliliği asla ben bitmeden, bitmedi demeden bitmez dediklerimiz, hırslarımız, istediğimiz gerekli veya gereksiz şeyler ve en sonda elde edebileceğimiz şeylerden şükür dilimizin var olmadığı için sonra hemen unutup diğer gereksiz amaca, bakın gereksiz diyorum, aşırı diyorum, neden diyorum? Elimizdeki olan bu kadar servet varken gözünle tüm dünyayı görebiliyorsun. Sen istemeden kalbin sana tapıyor. Sen zahmet etmeden nefesin seni taşıyor. Sayayım mı tek tek organlarını? Şükür dilin olmadığı zaman şükürler olsun ya Rabbim yeni bir gün demediğin zaman, pandemi zamanından itibaren evren dediğin, dünya dediğin, kainat dediğin az ders vermedi mi? Bak depreme, kaç senedir pandemiye bak. Bir soğuk algınlık. Şimdi soğuk algınlığım var. Tüm vücudum ağrıyor. Dünya benim olsa ne olur? Halim yok buradan oraya gitmeye. Ne olur? Şükredin. Elinizde var olan bu kadar servet varken şükredin. Şükür ettikçe dünya ve kainat ve evren senin için zaten çalışıyor. Şükrettikçe onların sana gelişini hızlandırırsın. Lütfen unutmayalım. Şükürler olsun. Ne diyorduk? Hala oyundayım. Beni oyundan almamış. Yaşıyorum, nefes alıyorum. Nefes almaya devam edeceğim. Bu ne demek? Mücadelem sonuna kadar. Eyvallah. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.